Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla da karşınızdayız. Daha önceki videolarımızda da gördüğünüz üzere TV ünitesi yapmıştık. Işıklandırmasını ve panelini yapmıştık. Aradan biraz zaman geçti. Taş kaplama mı yapsak yoksa stropiyer mi yapsak yoksa fayans mı yapsak düşünürken taş kaplama almıştık. Taş kaplamalar hatalı çıktı. Onları geri verdik ve akabinde uzun bir aradan sonra bu şekilde stropiyer 3 boyutlu tuğla desenli kaplama aldık ve şimdi bu şekilde bu yaptığımız ünitenin arkasını bunlarla kaplayacağız. Şuraya bir kablo kanalı yaptık. Televizyonun ortasına işaretleyip asacağız. İlk panelimizi yapıştırdık. Şimdi panelleri yapıştırırken özel bunların yapıştırıcısı var. Ondan kullandık. Sen silikon da kullanabilir ama biz bunu kullandık. Bunun tanesi 35 TL. Marka vermiyoruz. Hani bunu alacağınızın al burada söylersiniz. Yeter. Yeter bu kadar. Metrekaresini 30 TL'ye aldık biz bunların. Gemlik'te Kılıçlar Nalbur var. Oradan aldık. Yani bir tanesi 30 TL'ye gelmiş oluyor. 30 TL mi gelmiş oluyor bir tanesi? Bir tanesi herhalde 30 TL'ye gelmiş oluyor. Evet, oraya biraz köşeler önemli. Köşelere biraz ilacı sürersek. Evet, şimdi Özgür Usta'nın kanalında seyrediyorsunuz. Şu an bunu yapan Mehmet Usta. Özgür Usta'nın yetiştirdiği Mehmet Usta. Bu panelleri ben yapmıştım. Şöyle göstereyim ışık bandını. Tabii cep telefonundan çektiğimiz için odaklama sorunu yaşayabiliyoruz. Evet, gayet güzel gözüküyor. Dibe de süpürgeliğimizi ayırmıştık. Şuraya da süpürgeliğimizi taktık mı 10 numara olacak. Evet, Mehmet Usta yapıyor.
Evet usta. Ne diyorum usta?
Evet. Şöyle ürünlerimiz böyle kutuda geldi. Şöyle ürünün model numarası yazıyorsa kutuda göstereyim. Dekopol firmasının VT1029 modeli. Şu kutuda 6 metrekare var. 10 tanesi 6 metrekare yapıyor. Evet, Mehmet Usta ölçüyor. Mehmet Usta.
Evet usta.
Evet Mehmet Usta, ne düşünüyorsunuz? Patlatma taş mı bu mu? Evet Mehmet Usta.
Yapanın tercihi.
Yani patlatma taş, evet, patlatma taş satan dükkanlardaki gibi alıp geldim mi güzel durmuyor. Çok aralıklı var. Hani silmeye temizlemeye gelir mi? Gelmez. Bu hem temiz işçilik oluyor. Niye? Bunu ilaçtan yapıştırıyoruz. Hani harçı marçı vesaire yok. Evet, Mehmet Usta'nın babası burada oturuyor. Baba, maskeni tak, maskeni. Evet, Mehmet Usta'nın evinde şu an doğalgaz yanmıyor.
Yanıyor.
Yanıyor mu? O zaman kapıyı kapatalım Mehmet Usta.
Evet. Şuradan kağıdı alalım.
Kağıdı ne yapacaksın?
Keseceğiz ya.
He. Evet Mehmet Usta. Keserken cetvel gibi düz bir şey koy. Mesela o süpürgelikler olabilir. Keseceğin tarafı bu tarafa mı vereceksin?
Aynen böyle işte abi.
He? Yani fabrikasyon uçu olan şuraya gelsin.
Evet.
Keseceğin şey panelin arkasında kalsın şurada.
Abi oradan bir
Bu arada bugün ben Özgür Usta olarak dinleniyorum. Şöyle size bir merhaba diyeyim. Merhaba arkadaşlar. Biz yaptığımız her şeyi burada paylaşmaya çalışıyoruz. Hiçbir ticari amaç gütmeden. Her şeyi kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Gücümüzün yettiği kadar. Siz de başarabilirsiniz. Yalnız biraz özen, titiz oldunuz mu her şeyi başarırsınız. Bilmiyorum kamera şu an beni odaklayabildi mi? Yüzüm tam çıkabildi mi? Gerçi maske var. Arkadaşlar bitişinde tekrar video çekeceğiz. Videomuzu beğenip yorum atmayı, aklınıza takılan soruları sormayı unutmayın. Kanalımıza abone olun.